Büryan bir yaşını doldurmamış erkek keçiden yapılıyor. Keçi e, kesilip temizlendikten sonra e, iyice yıkanıyor. Yıkandıktan sonra kaya tuzuyla ovuluyor. E, daha sonra da e, dükkanın ortasındaki yine yüz on beş yaşında olan kuyuya sarkıtılıyor. Kuyunun dibinde iki tane büyük kazan var. Bu kazanların içi su ile dolu. E, keçiler bu suya temas etmeyecek şekilde e, askıya asılıyorlar. Sonra kapak kapatılıyor. Kapağın üstü iyice çamurla sıvanıyor. Bu çamurla sıvanmasının nedeni hava almaması lazım. Çünkü büryanın içinde e, çeper denen e, meşe ağacının ince dalları yakılıyor. Bunun nedeni de e, bu dallar çabuk alev alıyor. E, çabuk alev alınca da fırının etrafındaki taşlar çabuk kızıyor. Kazanın içindeki sular bu çeperlerin verdiği ısıyla e, buharlaşıyor. E, o buharlar eti bir güzel pişiriyor ve kızartıyor. iki üç saat yaklaşık e, bu kuyuda kalıyor etler. Kuyunun kapağı açılıp e, keçiler dışarı çıkartıldığında e, ortaya muhteşem, lezzetli bir yemek çıkıyor. E, büryan e, evvelden e, taze üzümle birlikte yenirmiş. Büryan yemeye gelenler yanlarında bir salkımda üzüm getirirlermiş. O üzüm de yörenin çekirdeksiz e, tatlı üzümü. E, bu üzümün tadıyla büryanın yağlı eti damakta birleşince ortaya muhteşem bir tat geliyor. Eğer yolunuz Bitlis'e düşerse e, Büryancı Azmi'ye uğrayıp bu muhteşem büryanın tadına bakmayı aman ihmal etmeyin. İhmal ederseniz pişman olursunuz. Azmi Usta'nın büryan kebabı gerçekten damak çatlatan cinstendi.